Bugün Samanyolu'nun en zengin bölgelerinden birine, yaz gecelerinin görkemli takım yıldızı, Akrep'in en tehlikeli kısmına, yani kuyruğunun ucuna odaklanıyoruz. Hedefimiz Akrep'in iğnesini temsil eden parlak yıldız Shaula. Bilimsel adıyla Lambda Scorpii. Shaula gökyüzünün en parlak 25. yıldızıdır ve Akrep takım yıldızının en parlak ikinci yıldızı olarak takım yıldızın kalbi olan Antares'ten sonra gelir. İsmi Arapça kökenlidir ve tam olarak bulunduğu yeri işaret eder. Kalkık olan veya kuyruk anlamına gelir. Gökyüzüne baktığınızda Shaula'yı bulmak oldukça kolaydır. Akrep'in o kıvrımlı kuyruğunu takip ettiğinizde en uçtaki iğne kısmında birbirine çok yakın duran iki parlak yıldız görürsünüz. İşte bunlardan daha parlak olanı Shaula, hemen yanındaki daha sönük olanı ise Lesath'tır. Bu ikili yakınlıkları ve görünümleri nedeniyle gökyüzü gözlemcileri tarafından kedi gözleri olarak da adlandırılır. Ancak bu yakınlık sadece görsel bir hizalanmadır, gerçekte aralarında yüzlerce ışık yılı mesafe vardır. Shaula bizden yaklaşık 570 ışık yılı uzaklıkta yer alır. Çıplak gözle baktığımızda onu tek ve parlak bir mavi beyaz nokta olarak görsek de modern astronomi bize onun aslında karmaşık bir üçlü yıldız sistemi olduğunu göstermiştir. Sistemin ana bileşeni olan Shaula A, devasa kütleli bir alt dev yıldızdır. Kütlesi Güneş'in kütlesinin yaklaşık 11 katıdır ve yüzey sıcaklığı 25.000 Kelvin'e ulaşır. Bu aşırı sıcaklık ona o karakteristik mavi-beyaz rengini verir. Shaula A, aynı zamanda bir Beta Cephei türü değişen yıldızdır. Bu, yıldızın yüzeyinin periyodik olarak genişleyip büzüldüğü ve bu zonklamalar nedeniyle parlaklığının çok kısa süreler içinde milim kadir mertebesinde değişim gösterdiği anlamına gelir. Bu değişimler o kadar hassastır ki ancak gelişmiş cihazlarla tespit edilebilir. Bu dev ana yıldıza yörüngede dolanan iki yoldaş daha eşlik eder. Shaula B olarak bilinen birinci yoldaş, ana yıldızdan oldukça uzakta, yörüngesini binlerce yılda tamamlayan bir yıldızdır. Ancak asıl ilginç olan, ana yıldıza çok daha yakın olan ve henüz doğası tam çözülememiş üçüncü bir bileşenin varlığıdır. Bu üçüncü cisim, Shaula A'nın etrafında sadece 6 günde bir tur atmaktadır. Bazı astronomlar bunun yıldız oluşum sürecinden arta kalan bir T Tauri yıldızı, yani henüz nükleer füzyona tam başlamamış bir bebek yıldız olabileceğini düşünmektedir.
Eğer bu doğruysa, Shaula sistemi bize hem yıldızların en güçlü hem de en genç evrelerini aynı anda sunan nadir bir laboratuvar demektir. Shaula'nın konumu onu derin uzay gözlemcileri için de mükemmel bir rehber yapar. Samanyolu'nun merkezine doğru baktığımız bu bölge yıldız kümeleriyle doludur. Shaula'nın hemen kuzeydoğusunda çıplak gözle bile seçilebilen iki muhteşem açık yıldız kümesi bulunur. M6 Kelebek Kümesi ve M7 Batlamyus Kümesi. Shaula, bu hazinelere giden yolda bir fener gibidir. Bu yıldızın yaydığı enerji muazzamdır. Güneşten yaklaşık 36 bin kat daha fazla enerji yayar. Eğer Shaula'yı güneşin yerine koysaydık, yaydığı yoğun morötesi radyasyon ve ısı, dünyadaki atmosferi saniyeler içinde yok ederdi. Neyse ki o güvenli bir uzaklıkta akrepin iğnesinin ucunda parlamaya devam ediyor. Shaula sadece bir takım yıldızın iğnesi değil, çoklu yıldız sistemlerinin karmaşıklığını, zonklayan yıldızların fiziğini ve Samanyolu'nun derinliklerine açılan kapıyı temsil eden kozmik bir mücevherdir. Yaz gecelerinde güney ufkuna baktığınızda o parlak iğnenin aslında üçlü bir sistemin milyonlarca yıldır süren dansı olduğunu hatırlayın.